Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yeni nihai seti sıfır U C ile nasıl çıkarmayı deneyeceğiz, ona bakacağız arkadaşlar. Bu arada videodan önce öyle bir hatırlatayım hemen arkadaşlar. Biliyorsunuz Türkiye'de Discord kapalı. Discord'dan e, giremeyen arkadaşlarımız videonun açıklama kısmında WhatsApp kanalımız var, International T V. Bizi oradan da takip edebilirsiniz. Oradan da videolarımızı atıyoruz arkadaşlar. Direkt linke tıkladığınızda bizim kanalımıza atacak, onu söyleyeyim. Orada yavaş yavaş çoğalıyoruz. Oraya da bekleriz. Hem güncelleme hem U C hem videolar olsun. Bütün bilgileri de oradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ha, bu arada geçen bir video paylaşmıştık. Oyuna yeni bir asistan geldi arkadaşlar. Canlı asistan. Onu da izleyebilirsiniz. Kanalda videosu mevcut arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Hemen şöyle bir ilk başta nihai setimi incelemesini yapalım. Bunun videosunu merak ediyorum. İlk önce bir videosuna bir bakmak istiyorum abi. Şu müziğimizi bir durduralım. Kratos gibi bir şey. Saç kel olsa. Hmm. Yani güzel gözüküyor. Bu ne lan? Aslında bu yaratıktan oyuna gelseymiş keşke ya. Güzel olurmuş. Şimdi. Aha, setin duruşu böyle mi? Erkek yapsak erkek böyle. Kız da böyle. Oo, saçların ucu şey. Aha, evet, hemen ejderhaya gidiyoruz. Boruyu üfledik. Emojiler bunlar. Bir dakika. Bu ne? Ha, bu duruş şekli. İyi, güzel. Abi Uzi'ye en son bir bakalım. Of, bu ne lan? Ay, bu çok iyi. Öyle değil mi ya? Güzelmiş yalnız ha. Kuzgun muzgun. Karga. Beğendim ben bunu abi.
Çantamız bir seviye şöyle. O bir seviye yok gibi bir şey. iki, üç. Kalkan büyüyor. Oha. Emojiye bak. Ah. Hallettik diyor. Tamam. Bombalar falan var. Molotof var. Bomba öldürme mesajı. Geri dönen ney? Yine buzla alakalı bir şey. Aha, Yıldız Deniz Amirali gelmiş. Güzel. M yedi var. Yıldız Denizi. Buna buz M yedi falan diyorlar da buz yani kristalleri falan olabilir. Doğru, mantıklı. Bu da güzel. Şimdi abi şuraya bir girelim. Bunu direkt şey atmıyor mu ya? Bir saniye dur abi. Hemen şunu gençler şuradan bir atölyeden bir bakalım. Hı. sekiz seviye buzul çekici. Özel öldürme efekti. Patlama efekti. Üçüncü seviye. Aa bir dakika. Güzelmiş lan. Silahın şu... Aa bak. Aslında oyunun böyle ekstra bir öldürme mesajı eklemesi lazım bence. Yani diğer silahlarla da alakalı. Hoş gözükmez mi? Bence güzel gözüküyor. Vurma efekti, süsleme, son şey. Burada fırlattım. Ne yaptı o? Aynen. Burun çekici gibi duruyor. Yağma sandığı. Bu da güzel. Zafer anı. Of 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 of. Bu da iyiymiş lan. Yani bence güzel. Siz ne düşünüyorsunuz? Aa, şeyler sarı. İyiymiş. Neyse girelim abi. Hemen bir operasyona başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi sıfır U C ile <laughs> açacağız. Bakalım ne çıkacak. Tabii kaç tane açabiliyoruz? Bir dört beş kere açacağız herhalde. Yapıştır. Tamam. Siber'den var. Kutup bundan var. Bir üç daha açacağız herhalde. Tamam, güzel. Siz açtınız mı sıfır U C'ye? Ne çıkardınız? Yorumlara bir yazarsanız sevinirim.
Aa, bitti mi lan? İki kere mi açabiliyorduk? Aa, diğerleri farklıymış. Lan sıfır U C'ye bu kadar mı çıktı? İki tane parçacık çıkardı. <laughs> İyiymiş lan. <laughs> Burada ne var? yirmi, kırk, seksen, yüz elli, iki yüz elli de şundan veriyor. Ha, bunun şeyine bakmadım. Toplamda kaçtaymış o? altı. Anladım. ikiye de silah veriyor. Silah biraz ucuza sallamışlar. Yani şu bile pahalı. İdare eder yani. Ha, bir de günün ilki deneyelim hadi. Ucundan bir de bundan vuralım. Tamam, bedava da onda da aynısını verdi. Ekstra bir durumu yok. Yani ilerleyen günlerde belki bir deneriz. Bakalım millet kaç ucuya <laughs> çıkaracak, ona göre bir kendimize bir motivasyon sağlarız diye düşünüyorum. Yani ben seti beğendim. Siz ne düşünüyorsunuz? Aa, şu neymiş lan? Collection points. Puan sıralaması kırk. Bu farklı bir şey. Aa, sonuçlar yetmiş bir. Seviye yetmiş bir puan var. Aa, buraya da ekstra bir sıralama mı geldi lan? Aynen. Ünvan da var ha. Oo, bu kalıcıymış. Güzel güzel. Yeni yeni şeyler ekliyor oyun. Evet arkadaşlar, videomuzun bugünkü konusu yeni nihai setti. Hem de bir böyle bir sıfır U C'ye bir açalım falan dedik. Bakalım ne çıkacak diye. Ama tabii çok da umduğumuz gibi olmadı. Genel manada zaten bedava konusunda çok şeyim yoktur benim. Siz ne çıkarttınız yorumlara yazarsınız. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.